Selam kankitolar. Bugün yine DLS oynayacağız. Ananı satayım. Bugün yine DLS oynayacağız. Çok oynuyorum ben DLS'yi. Çok seviyorum. Buradan Dream League. Bu arada ben ananı satayım bak. Bu arada ben Amasya'ya neredeyse hiç kar yağmıyor demiştim ya. Bugün neredeyse 20 santim yağdı. <clears throat> 20 santim yağdı kar. Hatta biz kardan adam yaptık. Ronaldo. Ronaldo geliyor, gol. 9. dakikada 2 gol attık. Modric. Ronaldo. Mor. Cavani. Hayır ya. Cavani at. Ananı. Bir dakika. Ya ananı satayım. Hay ananı. Ya takamıyorum. Tamam oldu. Kulaklığı takamadım da. Messi. Messi ananı. Radonic. Mor. Allah çok bağırmayayım. Geri zekalı. Roset. Modric. Ya. Ananı.
Joseph Mor. Ver pas. Mor. Ronaldo. Ronaldo tam 90'a. Bakın size dünyanın en güç sesli uçak sesini yapayım mı?
Türk Hava Yolları'na hoş geldiniz. Uçuşumuz 2 dakika sonra başlayacaktır. Lütfen kemerlerinizi takın ve koltuktan salmayın. Teşekkürler. İyi uçuşlar diliyoruz.
Acaba nasıl bir ses? Ben çok merak ediyorum. Ya topa vurdum ama. Nasıl serbest vuruş? <coughs> Hasta oldum ya. Şifayı kaptık. Ananı ben ne yaptım? Oh tamam çıktı. Ne yapıyorsun? Ya ananı! Aldım. Cavani. Radonjic. Radonjic. Mor. Ronaldo. İlk kırmızı kartı yedik. Kay artık. Ay kay diyorum al. Ya Modric! Ya Ama yeter. Yeter. Lan eline <coughs> alsana. Ananı satayım. Ay tövbe tövbe. Ronaldo. Radonic. Broser. Luka Modric. Ronaldo. Cavani. Ronaldo ve gol. Hat-trick. Broser. Radonic. Gol, 5. gol. 5-0 çakıyoruz adama.
Çakıyoruz.
Soktuk çıkardık.
Koyduk adama, koyduk.
Ananı kaç dakika olmuş? 7 dakika. Ya bu kulaklık niye kulağım olmuyor? Mbappe. Ronaldo. Modric. Luka Modric ya. Uy. Mbappe. Uy. Fantastik gol.
Tut. Ay. 2 metreden nasıl tutsun amına? Koş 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 koş. Al lan topu. Bu arada size iyi bir haber vereyim mi? Yarın okullar tatil. Tabi bizde ama. Eğer sizde çok kar yağmadıysa, böyle kar fırtınası olmadıysa üzgünüm ama sizde okullar tatil değildir. Şimdi Nov'da Recep İvedik başladı. Ne alakaysa Recep İvedik. Mbappe 3. gol ananı. Benim bu videolarımı hiç kimse izlemiyor ya. Neden? Çok sıkıcı, yani çok kötü videomu çekiyorum. Yoksa sesim mi kötü? Yoksa tipim mi kötü yani? Sesim mi kötü? Yoksa viral mi olamıyorum? Ne benim niye izlenmiyor videolarım? Arkadaşımın videosu 5 like 3 yorum alıyor. Benimki 0 görüntülenme, 0 like, 0 yorum. Daha ilk yarıda 3 gol attım ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, abim aramıştı. Ananız, ananız, ananı. Al şu topu ama. Bence dördüncü golü de atarız. Yarın okullar tatil. <coughs> Hastayım burada, hasta hasta sizin için video çekiyorum. Ama maalesef 0 like, 2 gol görüntülenme alıyor. Bir de 0 yorum. Ronaldo. Mbappe. Ananı. Ya üst direk <laughs> nasıl ya?
Ya bir git. Senin ben kafanı Luka Modric. Lan mal. Al artık. Mbappe. Modric. Ronaldo gol. Yine 4-0 mı olacak acaba? Bu arada siz hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Beşiktaşlıyım. Şu an Galatasaray'ı tutanlar bana kahkahalarla gülüyordur. Ama olsun. Bu arada aranızda Beşiktaş'ı tutanlar varsa yorumlara yazsın. Onu yorumunu kalp atacağım. Yorumuna kalp atacağım. Bu arada ben yorum yapan kişilerin her yorumuna bir şey kalp atıyorum diyecektim. Offside oldu. Hakem 5. gol atmama izin vermedi. Ya lütfen, lütfen 5. golü atalım lütfen. Hayır. Ya 5. gol ama ya 5. gol ya. Ya sik. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Daha fazla DLS videoları istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Boy boy.